Aydın Denizli yangını devam ediyor. Denizli'nin Buldan ilçesinde 27 Ağustos Çarşamba günü başlayan ve ardından Aydın'ın Buharkent ilçesine ulaşan yangın günlerdir devam ediyor. Buldan Göğüs Hastalıkları Hastanesi ve Ek Hizmet Binası tedbir amacıyla boşaltıldı. Tedavi gören hastalar Denizli kent merkezindeki hastanelere ambulanslarla sevk edildi. Ayrıca hastane bölgesinde acil müdahale gerektiren tedaviler için sahra çadırı kuruldu. Buharkent'te ise yayılan yangında vatandaşlar helikopterlerin su aldığı yangın havuzuna tankerlerle su taşıdı. İki ilde etkili olan yangını söndürmek için bölgede 27 helikopter, 1 uçak havadan, 151 arazöz, 10 iş makinesi, 886 personel karadan alevlere müdahalede bulunuyor. Rüzgarın etkisiyle büyüyen yangını söndürme çalışmalarının devam ettiğini belirten Denizli Valiliği yangına ilişkin yazılı açıklama yaptı. Tedbir amacıyla yangının şiddetini arttırması nedeniyle toplam 84 hanede ikamet eden vatandaşlarımız güvenli alanlara tahliye edilmiştir ifadelerini kullandı.